Donanım Haber'e hoş geldiniz. Ben Umut Koçak. Yeni bir incelemeyle karşınızdayım. Bu sefer tasarımıyla öne çıkan bir kulaklık inceleyeceğiz. Nothing'in Ear Stick modeli. Bu kulaklığın tasarımıyla başlayacak olursak aslında bir ruja benziyor. Bir ruj kutusu şeklinde tasarımı yapılmış. Hatta böyle rujları açar gibi çevirerek açıyorsunuz. Orada bir hoşluk yapmışlar. Ama bu kutuyla ilgili eleştireceğim bir nokta var. Direkt başlayalım. Şeffaf bir kutu ve buradaki plastik çizilmeye fazlasıyla müsait. O yüzden biraz dikkatli olmakta fayda var ve bu şeffaf plastiğin içi fazlaca toz tutuyor. Eğer böyle bir toz temizlik takıntınız varsa bu kulaklık pek size göre değil. Buradaki kutu tasarımı ile ilgili yapacağım eleştiri bunlar. Kutunun alt kısmına baktığımızda Type-C portunu görüyoruz ve burada bir düğme de yer alıyor. Bunu bağlantı sıfırlamak ya da yeni bağlantı kurmak için kullanıyoruz. Şurada ön kısmında kapalıyken bir Nothing yazısı göreceksiniz. Nothing'in kendi fontuyla yazılmış. O açıdan iyi. Bu arada kutu ağırlığı 46 gram, kulaklıkların her biri de 4.4 gram. Ve o zaman kulaklıkları kutudan çıkartalım ve kulaklıkların tasarımına baktığımızda açık tip bir tasarım göreceğiz. Buna yarı açık tip deniyor. Günümüzde tam açık kulaklıklar, yani open ear dediğimiz kulaklıklar da gelmeye başladı. Bu onlardan biri değil. Bu kulaklıkların tasarımdaki en büyük alameti farikası siz kulağınızı taktığınızda basınç hissiyatı oluşturmamaları. Kimisi kulak içi kulaklıkların o hissiyatına rahatsız olup böyle kulaklıklara yöneliyor. Eğer bu tip bir ihtiyacınız varsa bu konuda çok konforlu bir ürün. Ama ergonomi ile ilgili şunu söylemem lazım. Bazen ter durumuna göre kulağımdan kaydığını hissettim. Yani kulakta taktığınızdaki güven hissiyatı pek iyi değil. Ama kulağa tam bir şekilde oturuyor ve bir soruna sebebiyet vermiyor. Lakin dediğim gibi çok böyle bir spor aktiviteleriyle falan uğraşıyorsanız, hareketli biriyseniz o kulaktaki hissiyatı sizin için pek iyi olmayacaktır. Ama konfor açısından da geçer not verin. Bu arada transparan bir tasarım kullanmışlar. Burada baktığınızda iç kısmını görebiliyorsunuz. Ona göre de bir tasarım yapılmış. O açıdan güzel. Şimdi bu kulaklığın farklı renkleri de bulunuyor. Bizdeki beyaz versiyon ama çubuğu siyah. Oradaki detaya göre hareket edebilirsiniz tercihinizde. Üründe IP54 suya toza dayanıklılık bulunuyor. Tabii ki bu temel bir koruma. Suya dayanıklı diyemeyiz buna. Su sıçramalarına karşı bir koruma ihtiva ediyor. Kulaklıkları geri kutusuna koyuyorum. Buradan da çevirerek kapatıyorum. Şöyle size baksın. Ve devam edelim. Giyme algılama özelliği var. Bu giyme algılama özelliği nedir derseniz, kulağınızı taktığınızda içerik otomatik olarak başlıyor. Çıkardığınızda da otomatik olarak duruyor. Bazen sensör problemlerine rastladım. Yani bu özellik çok stabil çalıştığını söyleyemem. Bunun dışında dokunmatik kontrolleri var ama sıkma üzerine çalışıyor. Yani pinch dediğimiz hareketle çalışıyor. Tepkileri fena değil. Bazı kulaklıklarda gördüğüm hayalet dokunma sorunu bunda yok. Yani tepkileri güzel veriyor ama bu dokunmatik kontroller benim için çok pratik değil. Ben açıkçası bunlar yerine telefon üzerinden kullanmayı yeğliyorum. Bunun dışında bir uygulama desteği var. Uygulamanın ismi Nothing X. Buradan kulaklığımızı bağlıyoruz. Bu uygulama içerisinde equalizer ayarı var ve bu equalizer grafik olarak güzel bir şekilde ayarlanmış ve kulaklık equalizer ayarlarına tepki verebiliyor. Bu açıdan iyi olmuş. Çünkü uygun fiyatlı kulaklıklara baktığımda bu tepkilerin zayıf olduğunu görüyordum. Burada tepki verebilmesi güzel. Ayrıca uygulamada kontrol ayarlarını değiştirme imkanı da sunulmuş. Onu da isteğinize göre belli tercihler arasında seçebiliyorsunuz.
Kodek tarafına geldiğimizde AAC ve SBC kodeği destekliyor. Özel bir yüksek kalite kodek desteği yok. AAC'de standart kalite olarak söyleyebiliriz, kodek standardı olarak. Ses kısmına yoğunlaşalım. Ses kısmında 12.6 mm'lik bir sürücü kullanılmış. Sürücünün boyutu tek başına bir anlam ifade etmiyor. Lakin sürücü büyüdükçe oluşabilecek ses hacminin de bir fikri oluşmuş oluyor. Yani bu sürücü ne kadar büyükse ses hacminde de bir artış gözlemlememiz fiziksel olarak olası. Sesin yüksekliğine baktığımda fazla yüksekti. Hatta en yüksek sesi aldığımda biraz rahatsızlık da duydum. Ben genellikle kulaklıklarımı en yüksekte değil, biraz daha aşağısında tutmayı tercih ederim. Burada fazlasıyla aşağıda tutmam gerekti. Son ses seviyesi iyi. Ses sahnesi zayıf. O sahnedeki aralıkları hissedemiyorsunuz. Bunu hissedemediğiniz için de biraz boş bir ses üretiyor gibi gelebilir. Aslında bu karakteriyle sizi kandırmaya çalışan bir kulaklık. Saf ses şiddeti çok yüksek tutulmuş ve bazı insanlar özellikle ses konusundaki o detaylara hakimiyetleri yoksa bu yüksek sesi kaliteli ses sanabilirler. Buradaki diğer kulaklık videolarına da baktım bu ürünle ilgili. Ses yüksekliğini bence sesin niteliğiyle karıştırmışlar. O açıdan bakıldığında ses niteliğiyle ilgili bu kulaklıkta ciddi sorunlar var bence. Ama o sesin yüksekliğiyle sizi manipüle etme olayı bu kulaklıkta da var. Bunu daha çok uygun fiyatlı kulaklıklarda görüyordum. Bu kulaklıkta da o karakteri görmek beni biraz üzdü. Ben burada sesin karakteri ve netliğiyle tavlanmak istiyordum. Ancak beni ses yüksekliğiyle tavlamaya çalıştı. Baslar derin değil ama bu da yapısından kaynaklanan bir sorun. Çünkü bu tip kulaklıklar kulak içine iyice nüfus edemediği için o derin vuruşları hissedemiyorsunuz. Yani derin bir bas hissiyatı arıyorsanız bu kulaklık size göre değil. Ama vokal seslere baktığımda vokaller çok netti. Özellikle burada hatta aslında net bir kulaklık ses yorumu için işte dinlediğimiz parçaları ve bu parçaların tonlarını ya da size karakterlerini anlatmak da lazım ama burada bir tane örnek vereyim. Mesela Olacak O Kadar'ın meşhur bir şarkısı vardır. Hepinizin kulağında belki de yer etmiştir. Orada Levent Kırca'nın bir Zülfiyare dokunduk çıkışı vardır şarkının ortalarında. Vokalde normalde o ses biraz tize kaçar ve iyi olmayan kulaklıklarda ben onun bozulduğunu gözlemlerim. Bu kulaklıkta onu görmedim. O yüzden vokallerine netlik anlamında iyi diyebiliyorum. Bu örnekle de siz karşılaştırabilirsiniz. Ses performansını özetleyecek olursam aslında bu skala için iyi bir kulaklık. Ama ben fazlaca bu kulaklıklara kulak kabarttığım için ve ben bu kulaklıkları hep anlatacak dertleri olan insanlara benzettiğim için bu kulaklığın bana bir derdi olduğunu hissetmedim. Yani bana oldukça standart bir ses profili sundu. Belki de biraz benim beklentim yüksekti. Bilemiyorum. Belki de bu kulaklığa o kadar haşin davranmamalıydım. Mikrofon performansıyla devam edelim. Kulaklıkların üzerinde üçer tane mikrofon yer alıyor. Toplamda 6 mikrofon var. Ve görüşme yapmak için bence yeterli kaliteyi sundu. Zaten örneklerde de dinleyeceksinizdir.
Ama kulaklığın mikrofonu ile ilgili şunu söylemem lazım. Aslında bu genel bir söylem. True Wireless stereo kulaklıklarda mikrofon kalitesi çok beklememelisiniz. En iyisinde bile standart bir mikrofonun çok gerisindeler. Bu üründe bir gürültü engelleme var. Yazılım üzerinden aktif ediyorsunuz. Hatta firmware update yapmanız gerekiyor. O update'i yaptıktan sonra kullanılabilir hale geliyor. Başarılı değil. Bunu net söyleyeyim size. Yani bu kulaklıkta bir aktif gürültü engelleme gibi bir performans bekliyorsanız o konuda sınıfta kalacaktır. Zaten açık tip kulaklıklarda bu tip performanslar çok zayıf oluyor. Zaten gürültü engelleme için düşünüyorsanız özellikle bu kulaklığı pas geçin derim.
Dinlemekte olduğunuz bu ses kaydı Nothing Ear Stick kulaklık üzerinden gürültüsüz bir ortamda kaydedilmektedir. Mikrofon performansı sessiz bir ortamda bu şekildeydi. Şu an dinlemekte olduğunuz ses kaydı Nothing Ear Stick kulaklık üzerinden yapay olarak oluşturulmuş gürültülü bir ortamda kaydedilmektedir. Gürültülü ortamda sesimi bu şekilde duyuyorsunuz.
Sonrasında ses kaçırma olayı da var. Dinlediğiniz bir sesi özellikle son sesteyseniz dışarı fazlasıyla yansıtıyor. Bazen dinlediğiniz şeyin duyulmasını istemiyorsanız sorun yaratabilir. Onu özellikle vurgulamış olayım. Bağlantı kısmına geçelim. Bluetooth 5.2 üzerinden Bluetooth bağlantı sağlanıyor. Google Fast Pair ve Microsoft'un bağlantı seçeneklerini destekliyor. Google hesabınıza eşlenip hızlı bir şekilde bağlayabiliyorsunuz. Çoklu bağlantı özelliği yok. Aynı anda iki ürüne birden bağlı kalamıyor. Bir ürüne eşleştirmeniz gerekiyor. Bu da eksi sayılabilecek bir özelliği. Gecikme kısmına geçelim. Gecikmede biraz üzüldüm diyebilirim. Çünkü benim denemelerimde de bir gecikmeyi fazlasıyla hissettim. Neden böyle oldu? Onu ayrıca tartışmak lazım. Çünkü son dönemde incelediğim kulaklıklar arasında gecikmesi en yüksek modeldi. Bu arada düşük gecikme modu da var. İkisini de ayrı ayrı söyleyeceğim. Normal modda gecikmesi 450 milisaniye. Düşük gecikme modunda da 395 milisaniye. Ve bu senkronun zaman zaman kaydığını da fark ettim. Firmware'i de en son sürümdeydi. Çözülememiş demek ki yazılım güncellemesiyle. Eğer düşük gecikme odaklı düşünüyorsanız, oyun amacıyla vesaire kullanacaksanız gene bu kulaklığı es geçmeniz faydanıza olacaktır. Şimdi pil ömrü kısmına geçelim. Pil ömrü de önemli. Tek şarjla 6 saat bir pil ömrü aldım. Bu da kulaklığın kendi pil ömrü için gayet iyi sayılacak bir oran. O açıdan baktığımızda hiç fena değil. Kutuyla birlikte toplam pil ömrü de benim yaptığım testlerde 25 saatler civarındaydı. Bu arada hızlı şarj desteği var. 10 dakikalık şarjla 2 saatlik kullanım olanağı sunuyor size. Bu kulaklıklarda aradığım bir özellik. Çünkü bazen şarjınız olmuyor ya da hızlıca hemen bir şey dinlemeniz gerekiyor. O hızlı şarj özelliğinin olması güzel. Ek detaylara bakacak olursak ChatGPT entegrasyonu var ama bir Nothing telefonunuz varsa orada hızlıca ChatGPT ile bağlantı kurabiliyorsunuz. Ama buradaki entegrasyonu direkt ChatGPT kulaklığında çalışıyor gibi düşünmeyin. Sadece size bir kısa yol olarak hizmet ediyor. Son olarak değerlendirme kısmına gelelim. Aslında fiyatı bir dönem, hatta bu kulaklık bize gelmeden önce 1600 lira civarlarında geziyordu. Ancak benim bu videoyu çektiğim tarih itibariyle sadece bir yerde bulabildim. O da 2100 lira. 2100 lira edecek bir kulaklık değil. Ama 1500 lira bantlarından alacaksanız başarılı yarı açık tip bir kulaklık. Lakin dediğim gibi bu kulaklık fazla para vermeye değecek de bir ürün değil. 2000 lira üstlerine çıktığımızda çok daha başarılı ürünler alma şansınız var.
Kısacası 2000 lira aşağısında işte 1500 lira bantlarındaysa alın. Ama daha üstüyse tercih etmeyin derim. Nothing Ear Stick benim beğenimi kazanan bir ürün oldu aslında. Yani siz incelemede biraz eksilerini fazla öne çıkardığımı duymuş gibi oldunuz ama o eksiler biraz öne çıkarılmayı hak ediyordu açıkçası. Ama bu tip bir kulaklık arıyorsanız tasarımıyla, size sunduğu temel niteliklerle yetecek bir kulaklık. Buradaki tek sorun fiyatının şu an için doğru yerde olmaması. O zaman başka bir incelemede görüşmek üzere. Donanım Haber'i takip etmeyi, videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.